Bizimkilerin beni sana vermemelerden çok korkuyorum.
Bu da nereden çıktı şimdi?
Şöyle bir şey duydum, babam beni başkasına verecekmiş, köyün en zengini.
Ben seni başkasına yar etmem, korkma.
Gerçekten izin vermeyecek misin?
Hayır, olamaz böyle bir şey, izin vermem ben.
Tamam o zaman. Babam karşı gelecek. Özlem, ben ne yapacağım? Babam beni istemediğim birine verecek. Ben Ömer'i çok seviyorum.
Biliyorum canım arkadaşım Ömer'i ne kadar çok sevdiğini. Ama babanın dediği dedik, biliyorsun ona karşı gelinmez. Üzülme, kaderine razı gelmek zorundasın.
Kızım hazırlan, seni Meto Ağa'nın oğluna istemeye gelecekler.
Ne istemesi? Ben evlenmek istemiyorum.
Aklını başına devşir, babana karşı mı çıkacaksın?
Ben Ömer'i seviyorum. Ondan başka biriyle evlenmem.
Babam böyle münasip gördü, böyle olacak. Kahveleri hazırla, içeri gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Hoş gelmişsiniz ağam. Keyfiniz nasıl, haliniz, vaktiniz yerinde mi?
Hoş bulduk hacı. Allah'a şükür keyfimiz yerinde. Sizler ne yapıyorsunuz?
Çok şükür bizler de iyiyiz.
Eri eri. Gelelim saate hacı. Bizim oğlan sizin kızınızı görmüş, beğenmiş. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle sizin kızınızı bizim oğlana istiyoruz.
Madem Fethi Bey oğlumuz beğenmiş kızımızı, verdik gitti.
Hayırlı olsun o zaman.
Ya Allah, Bismillah. Hadi hayırlı olsun.